Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Roblox'ta yapılmış olan fan yapımı FNAF oyunlarına bakacağım ve oynayacağım. Bu video 3 veya 2 tane fan yapımı FNAF oyunu oynamayı düşünüyorum. Bunlar bence Roblox içinde yapılmış olan en iyi fan yapımı FNAF oyunlarından 2 tanesi de diyebilirim. Videoya geçmeden önce şunu da belirteyim. Bu videoda oynadığım veya oynayacağım bütün oyunların linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan isterseniz arkadaşlarınızla oynamak için veya tek başınıza girebilirsiniz. O zaman isterseniz lafı fazla uzatmadan ilk oyunumuza geçelim. Fakat ne kadar söylemek istemesem de kanalımızın 500 abone olabilmesi için videoya like atıp kanala da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca Discord kanalımıza katılmak için de açıklamadaki link kullanabilirsiniz efendim. O zaman isterseniz hemen ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun ismi büyük ihtimal çoğu kişinin de bileceği, oynamış olduğu önceden bir oyun. İsmi de Forgotten Memories, yani unutulmuş anılar Türkçesi. Birazcık garip Türkçesi ama yapacak bir şey yok. Evet, bu oyunu belki hatta çoğu ihtimal çoğunuz biliyorsunuz. Bilmeyenler için de şöyle kısa bir özet geçersek. Oyunda arkadaşlar arkadaşlarınız veya tek başınıza hikaye modunda ilerleyebiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Yani temel olarak bu oyun. O zaman isterseniz lafı fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Şimdi play'e bastığımızda gördüğünüz gibi iki tane mod var. Ben bütün oyunlarda story modunu oynayacağım. Tarafsız bir değerlendirme yapabilmek için create diyorum. Hemen gece 1'den değil de gece böyle action olsun. Gece 3'ten bir şey açalım. Tek kişilik. Create diyelim. Evet, lobimize geldik. Buradan karakterinizi seçebiliyorsunuz. Toplamda zaten 4 arkadaşla oynayabiliyorsunuz bu oyunu ve bence güzel. Hemen ben karakterimi seçip başlıyorum. Evet, şu an geceye gördüğünüz gibi geldim. Ofisime geldim. Hemen bu telefon konuşmasını sonlandırmak istiyorum. Oyuna geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu video fikrini öneren takipçime çok çok teşekkür ederim. Zaten şu an onun yorumunu da ekranda görüyorsunuz. Benim önceden vardı aklımda böyle bir video fikri fakat sizin isteyip istemeyeceğinizden emin olamadığım için çekmemiştim. Fakat bu yorum ile beraber çekmeye karar verdim. Tekrardan bu arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Devam edelim efendim. Şimdi burada Puppet'ımız var. Puppet'ı böyle kapatıyoruz. Ayrıca bizim de böyle küçük bir map'imiz var. Map'imizin sağ tarafında Freddy, Foxy, sol tarafımızda Bonnie ve Chica var. Böyle de ışığımız var. <laughs> Şimdi bu oyun dediğim gibi bayağı popüler bir oyun aslında, yani çoğu kişinin böyle gördüğünde bileceği bir oyun. Şimdi ben gece geçmeye çalışacağım ama birazcık da size etrafı göstermek istiyorum. Şimdi Bonnie buralarda bir yerde olabilir. İnşallah yakalanmayız.
A few moments later.
Abi sen nasıl buldun beni ya? Öldüm ben bu arada. Evet, The Joy of Creation'daki o öldürme sahnesini de eklemiş yapımcı. Güzel olmuş. Şimdi bu oyunda 3 canımız var. Ve şu an ben bir canımı harcadım. Ve saatte 3 olmuş. Aha, biri geliyor. Sesini duydum yani, açık açık geliyor birisi de. Kim geliyor göremiyorum. Bilmek de istemiyorum bu arada yani. Ölmek istemiyorum. Seni kapat aga.
Aha, jeneratörde bir sıkıntı çıktı. Gidip onarmam lazım. Şimdi gidip onaracağım ama dışarının güvenli olduğunu çok düşünmüyorum aynen. Abi! Hide, hide, hide yaptım, hide yaptım. Tamam, tamam, hide yaptım. Beni burada bulamaz. Fakat inşallah bug'a da girmez. Abi bug'a mı girdin ya? Deme. Arkadaşlar bu burada bug'a girdi. Lan ne yapacağım? Çıkarsam öleceğim. Golden Freddy öldürecek şimdi beni. Bakın Golden Freddy çıktı orada, gördünüz mü? Hava evet. Öldür aga. Sen de öldür anasını satayım. Herkes öldürsün teker teker.
Just two more nights and we'll be home free.
Arkamda şu an biliyorum. Aa! Kapıyı açacağını hiç beklemiyordum. Neyse bu şekilde de son canımı yemiş oldum. İsterseniz lafı fazla uzatmadan ikinci oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet, şu an ikinci oyundayız. Oyunumuz birinci oyuna göre biraz farklı. Oyun ismi zaten burada yazıyor. Ama okuyamayanlar için söyleyeyim. Five Nights at Freddy's 2 Reimagined diye bir oyun. Bu oyun FNAF 2 zaten adı üzerinde FNAF 2'nin remastered hali gibi bir şey. Ama daha güzel hali ve Roblox'taki hali. Bu da güzel fan yapımı bir oyun. Fakat bunun diğer oyuna göre farklarından bir tanesi de solo oynanılabiliyor olması. Yani bu oyunda multiplayer oynama seçeneği maalesef mevcut değil. Fakat bu demek değil ki ben bunu oynayıp bitirmeyeceğim. Tabii ki oynayıp bitireceğim. Hatta ilk gece geçtim, ikinci gecedeyim ben. İsterseniz hemen lafı fazla uzatmadan geceye geçelim. Evet, şu an geceye başladı arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Dediğim gibi FNAF 2 gibi fakat FNAF 2'nin birazcık daha iyi hali. Bir de birazcık daha korkunç hali. Çünkü bunda arkadaşlar robotlar direkt gelmeye başlıyor. Yani bakın şöyle göstereyim, ikisi direkt gitmiş zaten. Yani öyle saat 2'ye 3'e kadar beklemek yok. Fakat bu oyunda şöyle bir şey var. Robotları bir kez veya iki kez gönderdiğinizde böyle 1-2 saat boyunca gelmiyorlar. Yani o açıdan birazcık iyi. Ve Freddy bile gitmiş arkadaş. Siz düşünün. Şu an geliyor herkes. Featured Foxy burada bir yerde. Aynen. Featured Foxy görünce de şöyle ışık tutuyoruz kameradan. Oyun mekaniksel açıdan normal oyundan farklı. Ve bence daha iyi. Sağ taraftan girecek büyük ihtimal Bonnie. Sol tarafta çıkıyor şu anda. Şurada bakın. Görüyorsunuz mu? Ne haber kız? Gel aga. <laughs> Haha, ne oldu? Ne oldu? Öldüremiyorsun değil mi beni? Baya bu arada atmosfer açısından güzel bir atmosfere sahip oyun.
Bunny de mi geliyor? Bunny de geliyormuş. Sağ tarafta şu anda. Gel aga. Ha ha ha, ne oldu? Öyle kaçarsın işte. Bu arada Fox da kaçmış ha. Tamam. Önceliğimiz her zaman Withered Fox arkadaşlar, unutmayın. Evet, şu an Chica girdi havalandırmaya. Fox'ten hala ses yok. Hala havalandırmada. Aha. Gel buraya. Tamam. Son anda kurtuldum. Az kalsın ölecektim. Korkuyorum ya. Öyle aniden bir ses geliyor ya. Evet, kamera 10 bozulmuş ve kamera 3 bozulmuş. Tamir edelim. İlk başta kamera 3 ve kamera 10. Oldu mu? Withered Fox nerede? Bulamazsam Fox'u öldüm. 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 Abi neredesin sen ama ya? Bulamadım. Ölme animasyonu da bu arada müthiş. Onu da söyleyeyim yani. Yapımcı yapmış yapacağını. Abi ben Foxy'yi göremedim. Ya siz görebildiniz mi? Bilmiyorum ama ben göremedim açıkçası. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Bu video Roblox'ta yapılmış olan bana göre en iyi fan yapım FNAF oyunlarını oynadım. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıyetten de eğer herhangi bir video fikriniz varsa, video öneriniz varsa onu da yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben teori videoları da üretmeyi düşünüyorum. Fakat teori videolarını sever misiniz, sever misiniz, sevmez misiniz çok emin değilim. Bu yüzden eğer teori videosu da yapmamı isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoda oynadığım bütün oyunların linki açıklamada mevcut. Discord kanalımıza da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim ve bay bay.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get good. Always.